Hayırsever, hanedan mensubu, Osmanlı Sultanı II. Selim'in hasekisi. Asıl adı Cecilia Venier Baffo olup Osmanlı Sultanı II. Selim'in başkadını ve 3. Murat'ın annesidir. Osmanlı kaynaklarında Yahudi bir ailenin çocuğu olduğundan bahsedilirken kimi tarihçiler onun Venedikli olduğunu öne sürer. Bu iddiaya göre Venedik Dükü Sebastiano Venier'in kardeşi olan Kiklad takım adalarına ait Paros Adası lordlarından Niccolo Venier ile eşi Violanta Baffo'nun Rachel ya da Cecilia adındaki kızlarıdır. 1545 yılı civarında İstanbul'a getirildiği ve Pera'da kurulan köle pazarında saray hizmetleri için yetiştirilmek üzere satın alındığı, bir süre sonra buradan Manisa valisi olan Şehzade Selim'in haremine gönderildiği sanılmaktadır. Türk ve yabancı kimi kaynaklarda 3. Murat'ın hasekisi Safiye Sultan'la karıştırılan Nurbanu Sultan 2. Selim'in saltanatı döneminde güzelliği ve zekası gibi özellikleriyle dikkatleri üzerine çekmekle birlikte 3. Murat'ın tahta çıkması üzerine Valide Sultan olduktan sonra saraydaki nüfuzu arttı. Padişahın da annesine karşı büyük saygı beslediği, önemli kararları almadan önce kendisine danıştığı söylenir. Türkiye-Venedik, Mısır-Venedik ilişkilerinde uzun süreli bir barışın sağlanmasında etkili olduğu kimi tarihçiler tarafından kabul edilmektedir. Henüz çok küçük yaşta kendisini sarayda bulan bu kız çocuğu saraydaki diğer hizmetçiler gibi eğitimden geçirilir. Bu eğitimlerden biri sırasında dönemin padişahı Kanuni Sultan Süleyman'ın eşi Haseki Hürrem Sultan'ın dikkatini çeker. Bu zayıf, çelimsiz kız zekasıyla Hürrem'i çok etkiler ve onun tarafından Manisa sancağına eğitime gönderilir. Hürrem Sultan'ın aklında onu oğullarından biriyle evlendirme düşüncesi vardır. Sultan kızın geleceğinden o kadar emindir ki onun adını Afife Nurbanu koyar. Afife namuslu, Nurbanu ise Tanrı'nın ışığını saçan kraliçe anlamındadır. Doğal olarak Hürrem Sultan'ın dediği olur. Nurbanu Hürrem'in oğlu Şehzade Selim'le evlendirilir. Selim Nurbanu'ya büyük bir aşkla bağlanır. Selim'in Nurbanu için yazdığı şiirlerde divan edebiyatının en güzel eserler arasında gösterilir. Selim'in Nurbanu için dediği gibi, önümden geçip giderken ayağının bastığı yerler bir gül bahçesine dönüşüyor ve sana seslendiğimde bana baktığın zaman sanki zaman duruyor. Şehzade Selim Osmanlı padişahı olarak tahta çıkınca Nurbanu da Osmanlı sarayında ilk valide sultan unvanını aldı. Gerek eşinin saltanatı gerekse oğlunun padişahı döneminde sarayda çok etkili oldu. İlerleyen yıllarda Sarı Selim'in hayatına pek çok kadın girse de hiçbiri Nurbanu'nun Selim üzerindeki etkisini kıramaz. Selim ve Nurbanu'nun oğlu Murat, 2. Selim'in ölümüyle Osmanlı padişahı olur ve Nurbanu hayatına valide sultan olarak devam eder. Böylece Hürrem'den sonra uzun yıllar Osmanlı İmparatorluğu'nu kapı arkasından yönetir. Nurbanu yaşlılığında oğlunun karısı Safiye Sultan'la beraber haremde girdiği hakimiyet mücadelesiyle adından söz ettirir. Safiye Sultan'ın dediği gibi Nurbanu'yu ilk defa 40'lı yaşlarının ortasında görmüştüm.
Ama ilerlemiş yaşına rağmen benim o ana ve bugüne kadar gördüğüm en güzel kadındı. Büyük bir servet sahibi olduğu bilinen Nurbanu Sultan çok sayıda hayrat bırakmıştır. Bunların en önemlileri Üsküdar Toptaşı'ndaki Eski Valide Camii ve Külliyesi'dir. Bu külliye 1583 yılında hizmete açıldı. Külliye gelir getirmek için ayrıca Cedid Valide Camisi civarında Yeşil Direkli Hamam, Divan yolunda Çifte Hamam ve Langla'da Havuzlu Hamamı yaptırarak vakfetti. Eski Valide Suyu adıyla toplattığı suyu da Atik Valide Sultan Camii Külliyesi sebilleriyle Semih Paşa, Tunus Bağı, At Pazarı ve Körbakkal taraflarındaki çeşmelerden akıtarak insanların hayır duasını aldı. Nurbanu Sultan 1583 yılında oğlunun saltanatı sırasında öldü. Cenazesi padişahın, sadrazamın, Şeyhülislam'ın da yaya olarak katıldıkları bir törenle kaldırılarak Fatih Camii'nde kılınan namazdan sonra Ayasofya bahçesindeki 2. Selim Türbesi'ne gömüldü.